Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'de satılan kitaplıklı çalışma masasının kutu açılışını yapacağız. Kutu açılışını yaptıktan sonra da masayı kurulmasını göstermeye çalışacağım sizlere. Umarım faydalı olur. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, masanın kutusu bu şekilde. Üzerinde kitaplıklı çalışma masası Ruum Store by Toğtaş olarak yazıyor. Web sitesi ve kare kod bulunmakta. Kenarlarında ya da üstünde ya da diğer arka kısmında herhangi bir bilgi veren bir kağıt bulunmuyor. Öncelikle şunu belirteyim, masa gerçekten ağır. Yani kutu içerisinde olduğu için ağır oluyor. Yaklaşık 30 kilo yakın bir civarında bir ağırlığı var. Tek başınıza taşırken zorlanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi açılışa başlıyoruz. Öncelikle şu jelatin şeylerden kurtulalım. Evet, şöyle bir büyük parça bizi karşılıyor. Bunlar rafların tahtaları. Evet. Toplamda 5 parça tahtadan oluşuyor. Birleştirme vidaları ve plastik malzemeleri poşeti burada. Bunlar da demir ayaklar. İçinden evet kurulum kılavuzu çıkmakta. Bir tane A4 sayfasına yazı hazırlanmış bir kurulum dokümanı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu buradan kaldıralım.
Evet arkadaşlar, az önce ürünün kutusunu açtık. İçinden ürünleri çıkardık. Şimdi içinden çıkan ürünleri bir hızlıca inceleyelim. İçinden bir poşet dolusu malzemeleri çıkmakta. Şu şekilde vidalar, tıpalar, yıldız uçlar ve bir tane de alyan anahtarı koymuşlar içine. En son takılacak parça için. Bunlardan hariç 120'ye 50 santim bir tane tahta var. 3 tane raf var. Yine bunun boyutları 60'a 25 raflar var. Ayrıca rafların en arka kısmına tutturacak şekilde 120'ye 30 santim olan ince tahta var. 2 tane büyük dik profil, bir tane ufak profil ve 2 tane kısa kelebek demir ve 2 tane de uzun kelebek demir var. Şimdi işleme öncelikle bu iki tane demiri, uzun raf profil demirini birleştirerek başlayacağız. Bu iki ürün tıpatıp birbirine benziyor. Fakat bir tane küçük fark var. Bu uzun dik olan demirlerden şöyle göstereyim. Üst kısımlarında şuradan fazladan bir çıkıntı var. Şurada ve aşağıda aynı çıkıntıdan var. Bu çıkıntıdan diğer demirde bulunmuyor. Buna dikkat edin. Montajı yaparken o şekilde yapın. Şimdi ilk önce bu iki demiri kısa kelebek uçlarla, kısa kelebek demirlerle birbirlerine sabitleyeceğiz. Şuna dikkat edin. Bu az önce gösterdiğim çıkıntı, şöyle yakından göstereyim. Şu çıkıntılar elinize aldığı zaman dış tarafa gelsin. Şu şekilde. Ve mutlaka bu çıkıntılı demiri sağınıza alın. Yani ben şu an sağımda tutuyorum, size göre sol gözüküyor ama sağ elinizle tutup diğer demiri sol elinize alın. Bu şekilde tutun. Şimdi ilk önce kısa kelebek ucun birini hemen buradaki deliklerden birine montajlayacağız. Bu montajı yaparken içinden kelebek somunlar ve şu kelebek somun, bir de şu ucu kullanacağız. Yıldız uçlu vida.
Bu kısa kelebek çubukların bağlantını yaparken yıldız uçlu vidaların dış kısma doğru ve demirlerin de çubukların da dış kısımdan montajını yapmayı dikkat edin. İç kısımdan olmayacak. Dış kısımlarına denk gelecek. Ben hızlıca video uzamasın diye yapacağım şimdi. Hatta buraları hızlandıracağım. Bu arada belirtmeyi unuttum. Bu işlemleri yaparken size bir tane yıldız tornavida gerekmekte. Onu da hazır bulundurmanızı da fayda var. Hatta şarjlı bir ürününüz varsa daha hızlı olacaktır işlemleriniz. Şu anda bağladığım kısımlar masanın alt kısmı oluyor. Hani ayakların olacağı kısım oluyor. Üst kısım değil. Evet, bu şeyleri gevşek bırakmanızda şimdilik montaj esnasında fayda var. En son tahtaları yaparken sıkarsınız, boşluğunu alırsınız. Şimdi şöyle bir idealecek şekilde tutabilirsiniz. Ve şu anda dik profilimiz hazır. Dediğim gibi bu mutlaka sağınızda olsun. Çıkıntılar dış kısımda olsun. Şu andaki kelebeklere tutturduk. Şimdi bunu yaparken eğer ki montajını yaptığınız yerde tahtaysa, yani bir halı ya da başka bir şey üzerine yapmıyorsanız mutlaka bu tıpaları şu deliklere takın. Şuradaki şu kısımlardaki deliklerde mutlaka tıpaları takın ki parkenizi ya da herhangi bir nerede kurulum yapıyorsanız çizmesin. Bunları hızlı bir şekilde takın. Şöyle altını çevirelim. Burası alt kısmı demin dediğim gibi tıpaları takmak için yaptım bunu. Bunu bir çekiç yardımıyla daha iyi bir şekilde oturtabilirsiniz. Şöyle yapayım.
Evet, diğer tıpalar size kalmış. İster takarsınız, ister takmazsınız. Şimdi bu işlemden sonra daha sonra kolaylık olması için önce rafları monte etmeniz gerekiyor. Yine rafları da size tavsiyem mutlaka ortadaki raftan başlayın. Önce en altı takarsanız buradaki rafları sıkarken ya da vidalarken zorluk yaşarsınız. Bu rafları da şu şekilde koyup hizasını alıp ondan sonra iyice sıfıra sıfır hizasını alın ve alttan vidalarınızı vurun. Mutlaka bu iç çıkıntılar alt kısımda kalsın, üst kısımda kalmasın. Çirkin görüntü oluşturur. Buna dikkat edin. Yani raflar şuradaki demirlerin alt kısmında üstünde kalsın. Bir ortada bir tane raf var. En alt kısımda raf var ve en üst kısımda raf olacak. Ben şimdi videoyu burada durduruyorum. Rafları monte ettikten sonra devam edeceğim. Rafları da şu küçük vidalarla yapacaksınız. Diğer uzun vidaları karıştırmayın. Evet arkadaşlar, raflarımızı yerleştirdik. Şöyle biraz yakına alayım. Şöyle göstereyim size. Eğer elinizde şarjlı vidalama aletiniz yoksa çok zorlanırsınız. Vaktinizi çok alır, bilginiz olsun. Benim öyle yaptı çünkü. Bu rafları taktıktan sonra bu kelebek çubukları da sıkıştırabilirsiniz. Kelebek somunları yardımıyla. Evet, şimdi gövdemizin yani raflarımızın gövdesi tamam. Size dediğim gibi mutlaka şu çıkıntısı olan, şöyle göstereyim. Şu çıkıntılar bir tanesinde var, şurada ortada gözüküyor. Bir de alt kısımda var. Buraya uzun olan dik tahta takılacak. Oh, şimdi sıra. Şimdi şöyle yan çevirelim. Tekrar uyarıyorum. Şu çıkıntıların olduğu taraftaki altta, şurada ortada delikler var. Şurada delikler var. Bir burada, bir de altta var. Ortadaki 3 tane delik var. 1, 2, 3. Ortadaki ve alttaki deliklere de uzun çubukları, çapraz çubukları tutturacağız. Ona da devam edelim. Yine yıldız uçlu vida ve kelebek somunu kullanacağız. Yine bu da iç taraftan bu uzun çubuklar ortadaki deliği iç taraftan tutturulması gerekiyor. Bilginiz olsun.
Burası şu anda masanın arka kısmı olacak. Arka kısmına denk geliyor. Size doğru bakan taraf şu anda. Buraya da en son az önce gösterdiğim gibi kitapların, rafların arkasına destek olması için tahtayı koyacağız, uzun olan. Yine ortadan da bu çapraz vidayı atalım. Şimdi kısa olan profili kullanacağız. Şurası alt kısma gelecek. Şu demirli olan şurası alt kısımda olacak. Bunu da yine burada bulunan deliklerinden faydalanacağız. Bu deliklerden sadece bir tarafta var çünkü. Şöyle. Yine çapraz çıtalar içeriden tutturulacak. İç kısımda montajlayın. Yine bunları az önce dediğim gibi çok sıkmayın, gevşek bırakın, en son sıkarsınız. Evet, şu anda iskeletimiz ana hatlarıyla hazırlandı. Şimdi sıra ilk önce şu büyük tahtayı takmakta. Büyük tahtanın bir kısmında şurada bir delik var, burada bir delik var. Yine aynısı alt kısımda, yani karşısında da var. Bu delikli olan yerler masanın üst kısımda ve rafların olduğu bölüme girecek. Oraya da şu büyük vidalarla, alyan uçlu büyük vidayla sabitleyeceğiz. Önce onu yerleştirelim yerine. Dediğim gibi delikler iç tarafta olacak. Şöyle. Evet. Bunu biraz içeri kaydıracağız. Delikleri denk getirmeye çalışın. Tabii buraya da bir tane destek koysalarmış daha güzel olurmuş ama şöyle. Evet.
Şimdi şu uçları alalım. Alyeni de elimize alalım. Delikleri tutturduğumuz zaman bunu takacağız. Şöyle önce bu taraftan göstereyim size. Az önce gösterdim şu alyan uçlu. Şuradaki deliğe ve tahtanın da hemen burada deliği var. Oraya karşılıklı hizaladıktan sonra ilk vidamızı atalım. Tabi biraz zor oluyor. Buna biraz kaba kuvvet uygulayacağız. Evet. Şimdi bunu buraya takıyoruz ve alyan anahtar yardımıyla boşluğu alacak şekilde biraz sıkalım. Çok sıkmayın ki diğer uçları da yerleştirirken zorluk yaşatmasın size. Şimdi diğer ucu denk getireceğiz. Evet. Zaten bir tanesini denk getirdim mi diğerleri de otomatikman karşılığını bulacak. Bunu da böyle bir boşluğunu alalım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Evet, şu anda vidaları tutturdum. Şimdi bir de bunun bu taraftaki vidalarını takmamız gerekiyor. Yine bu tarafta da şu ince vidalardan, küçük vidalardan faydalanacağız. Ben birazdan bunları da sıkacağım. Şimdi şu küçük vidalardan yine şu köşedeki yerlerde çıkıntıları vidalamamız gerekiyor. Ondan önce isterseniz yine bu tıpaları takabilirsiniz. Bunların altına.
Kalan 4 tane tıpanın 2 tanesi, 4 tanesi de bu üst kısma takacaksınız. Şuraya. Yani rafların en üstteki bölümünün deliklerini kapatabilirsiniz. Yine çekiç yardımıyla bunları aşağı vurarak sabitleyebilirsiniz. Şimdi ben şu vidalarla şu tahtayı bu tarafa sabitleyeceğim. Evet. Büyük tahtanın da montajını bitirdik. Sıra şimdi şu ince uzun rafların arkasına denk gelecek şekilde olacak tahta kaldı. Bunu da yapacağınız işlem şu. Ortalardaki altta ve üstteki çıkıntıları iki tane vidayla hizaladıktan sonra vidalamak. Şimdi onu yapacağız. Evet, masamızın kurulumunu, montajını bitirdik. Masamızın genel görünümü bu şekilde. Biraz zorladı. Size videonun ortasında dediğim gibi eğer elinizde şarjlı bir vidalama aletiniz varsa işiniz daha kolay olacaktır. Manuel bu işi yapmak epey zorluyor ve varsa bir kişi daha yardımcı olması size kolaylık sağlar. Yani montaj sürenizi kısaltır. Genel itibariyle ürün bu şekilde 3 raflı bir masa. Malzeme kalitesi tahta. Sunta bir tahta. Yani öğrenciler için ders yapmak için uygun bir masa. Uygun fiyatlı. BİM'de satılıyor. 6 taksitte yapılıyor. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler dilerim. Bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.